Merhaba arkadaşlar. Bugün bazen insanların çok basit şeylere bile e, ezberlemeden ihtiyacı oluyor. Yani bir ufak bir metraj için, bir e, ufak bir hesap için, bazı hesaplamalar için miktarlara ihtiyaç oluyor. Bunları nerede, nasıl alacağımızı bilmek lazım. Aslında e, inşaatlarda kullanılan çoğu imalat için Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın pozlamaları mevcut. İnşaatlar, resmi inşaatlarda bunlar sıklıkla kullanılıyor. Onun dışında da, kamunun dışında da e, bu e, analizler, rayiçler kullanılıyor. Önümde Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yılına ait birim fiyatlar ve analizler dosyaları var. Siz de Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın sitesine girip bunları indirebilirsiniz. Ee, aynı zamanda internet ortamında da çeşitli birim fiyat siteleri var. Buralardan da analizlere ulaşabilirsiniz. Örneğin on üç buçukluk tuğlayla duvar örülmesi. Hangi malzemeler gider? Nasıl bir şey? Bunu çoğu insan, yani mesleği olmayan insanlar bilmeyebilir. Yeni mesleğe başlayan arkadaşlar için de e, bazı şeyler yabancı olabilir. Bunun için ufak bir yön göstermek manasında bir demo yaptım, bir video yaptım. on üç buçuk e, tuğlayla duvar yapılması, bunlara hangi malzemeler girdiğini analiz kitaplarından bulabiliriz. Önümde on beş iki yüz yirmi bin on dört numaralı on üç buçuk on üç buçukluk bu yatay delikli tuğlayla duvar yapılması. Mesela örneğin aklınıza burada hangi malzemeler kullanılmış? Ee, bir metrekare kaç adet girer? Örneğin yirmi altı adet giriyormuş bir metrekare.
Ondan sonra su muhtevası nedir? Harçta kullanılan su. E, harcın nasıl bir harç oldu? Bunun e, poz numarasıyla beraber işçiliklerin bir saatte duvarcı ustası ne kadar bu duvardan yapabilir? Düz işçi, yardımcı işçi. Bunlar e, bu analizlerin içerisinde e, çıkartılıyor. Resmi rakamlar olarak yüzde yirmi beş müteahhit kar eklendikten sonra bu rakamlara ulaşılıyor. Ben burada mesela merak ettiğinizi düşündüğüm veya bazıları eskiden bilir. E, iki yüz elli doz çimento harcıyla e, duvar yapılması veya üç yüz elli doz sıva yapılması diye pozlamalar vardı. Aynı mantıkta isimleri değişse de yapılan işler aynı olduğu için e, bu pozun içerisinde arayabiliriz. Misal burada ne kadar bir metrekare için harç gerektiği yazıyor. Bu harcın içerisine ne kadar kireç girdiği, ne kadar e, çimento girdiği, bunları alt pozları inceleyerek devam edebiliriz. Örneğin <clears throat> kireç harcı yapılması pozunu bağlayalım. Böyle ya, yani bu bir metrekare diyor. Ondan sonra metreküpe dönüştürüyor. Ee, onları bilmek lazım. Bu, bu poz ikinci ciltte yer alıyor. Baskı halinde. Aradığınızda bu pozu kireç harcı yapılması, sönmüş kireç duvarı diye ee, alt tanımlarla beraber, alt tanım malzemeyle beraber sıralıyor. Buradan baktığımızda miktara, buradan anlayacağımız gibi bir metreküp kumun içerisine iki yüz elli kilogram kalkerli Portland çimentosu giriyor. Aynı zamanda harcın içerisine kireç girer. Bu dayanıklılığı arttırdığı için, e, aderansı arttırdığı için kullanılıyor. Bu ölçü biriminde bir metreküp harcın içerisine iki yüz elli kilogram çimento, yetmiş altı kilogram sönmüş kireç, bildiğimiz normal kireç yani, ve iki yüz elli beş kilogram, evet, metreküp olsa da bu yani O şekilde ton üzerinden de gidebiliriz. <clears throat> iki yüz elli beş kilogram su gidiyor. Bu harcın hazırlanması için gerekli işçilikler burada yazıyor. Şunu anlıyoruz burada. Ben nasıl söylemek istediğimi. Ee, şu on üç buçukluk tuğla örerken yapılacak harçta bir metreküp kumun içerisinde beş torba çimento olmak zorunda. Bu ustaları genelde göz kararı yaparlar. Alışkanlıklarına göre. Ama sonuç olarak e, bu rakamlara yaklaşık e, şeyler var. Belki önemsiz gibi görünebilir ama mesleğe yeni başlayan arkadaşlar için en azından e, neyi nerede bulabileceğini e, bir hmm, yol göstermek açısından anlatmak istedim. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.